Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Bugün ayın 20'si 2023 Perşembe günü, Nisan ayıdır arkadaşlar. Bayramın yani bayram günü, yani yarın bayram oluyor. <laughs> Söylüyorum, kusura bakmayın. Yarın bayramdır Allah'ın izniyle. Sizin için bir fincan kahve hazırladık. Şimdi yorumunu yapacağız. <clears throat> Şimdilikten ve hayırlı bayramlarınız da olsun. Nice nice güzel bayramlar size nasip olsun. Nasip etsin. Bu sene çok acı geçirdiniz. Allah'ın izniyle gelecek sene en mutlu bayramları geçirirsiniz umarım. Bu Falcı Anne için bunun devamını görmek isteyenler Falcı Anne'de görebilirsiniz. Bu da Falcı Anne karışık fallar için çekiyoruz. Bunun devamlarını görmek istiyorsan görebilirsin. Özel isteyen kişiler onlara da bakabilirim ben. Şimdi sizin için alma verme dengesi için abone olsan çok sevinirim. Hem de ilk videom elini de geçecek. Tüm zil bildirileri açtığı zaman elini de geçiyor. Arkadaşlar sanki içini boşaltmışsın sıkıntılar. Bir kişiyi özlemişsin. Sanki alnından öpüyorsun. Önünden durmuşsun, alnından öpüyorsun canım. Bir de arkadaşlar bir erkek çok durgun, çok böyle tek başına sanki bir evdedir. Ve kimse yok. Belki sevdiğin kişiyi terk etmiş, belki gitmiş, belki neyse yapayalnız duruyor nedense. Diyeceksiniz ki niye kırmızı tabak çok seviyorum gerçekten. Yani kırmızı bardak da seviyorum. Bir sürü atlarını sıralanmış, sanki bu atlar hepsi bir kişinin dileğidir, muradı olacağına. İsminden S, A, T, R harfi olanların böyle bütün dilekleri peş peşe bu sene içinden gerçekleşecek Allah'ın izniyle. Bunlar peş peşe dilekler oluyor. Arkadaşlar çok güllerin arasındasın. Ama bir sürü kapılar dizmiş sizin önünüzden açılıyor. Bu kapılar Allah'ın izniyle hepsi sizindir. Hepsi güzel dileklerdir. Bir erkeğin elinden yaş pasta var. Bu yaş pasta ile birlikte sanki size kutlama yapacak, size gelecek. Belki çoktandır konuşmamışsın, belki çoktandır gelmemiş ya belki çoktandır yani küssünüz olabilir. Yani size söyleyeyim canım. Bunun ismi G ile U, L harfi olan bir erkek diyelim size.
Bir de bir şelale önündesiniz. Bu şelale önünden çok değişik bir şelaledir. Oradan dua ediyorsun. Bu şelale gibi bütün sıkıntılarını dökeceksin. Bir bayanlar için kim, yani isminden bu harfler olan Ş ile E harfi olanlara yani güzel bir sıkıntılar bitecek ve bir aydınlık hayatınıza katacak Allah'ın izniyle. Ve size çok iyi gelecek arkadaşlar, size söylesem. <clears throat> Boğazım gıcıklanıyor, kusura bakmayın. Ben oruç olduğum için böyledir arkadaşlar. Bir sürü masada böyle meyveler diyelim, yani yiyecekler, böyle bir erkek size elinle yemek yapacak. Bu sanki yazlık bir evde size bunu yapacak, sizi davet edecek. Sizin sevdiğindir, belki çoktandır görüşmemişsiniz, belki düğünde görüşmüşsünüz ama size sürpriz yapacak. Bu erkeğin isminde A ile B harfi olan bir kişidir. Bu erkek size sürpriz yapıyor ve sizi çok düşünüyor. Bir de bir kişinin sanki böyle oturmuşsun ya, sanki herkelini dizmek istiyorsun. O kadar seviyorsun. Ayın hilaldir, pencereden ansıtmış size. Bir sanatkar gibi bir şey yapıyorsun. İşin odur. Artık ne yapıyorsun? Heykel yapıyorsun, ressam yapıyorsun. Ressamsın, nesin? Böyle bir şeylerle uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Böyle kendi kendine sanki böyle bir işten uğraşıyorsun. Bir dağın başındasın, dağcılık yapıyorsun. Ne yapıyorsun? Sanki iple tırmalamışsın, tam zirveye çıkmışsın. Yani Allah'ın izniyle tam zirveye çıkacaksın. Bu dileklerin ne varsa yani gerçekleşecek. Tek başınasın, yalnızsın ve gözün yolda ve Allah'ın izniyle kariyerin yükselecek ve çok iyi gelecek size. Subay olabilirsin, resmi bir iş olabilirsin. Çünkü elbiselerin sanki subay gibi ya da öyle resmi gibi bir elbiseler üstünüzde ama kariyerin daha fazla yükselecek. Kuaföre gitmişsin. Kuaförde sanki saçını yapıyorsunuz. Bir bakım yapıyorsunuz ve rengini değiştiriyorsun nedir? Bir yerden de sanki yemeğe gitmişsiniz. Bir bayandı, bir erkek. Ve bir erkek gözü de yolda, bayan gelmemiş. Geliyor kapıdan. Geliyor, merak etmeyin, geliyor yani size desem. Gelecek. Arkadaşlar sanki böyle balkonun üstündesin, manzarayı izliyorsun. Çok güzel bir evdesin. Bu ev sizin olacak. Bu ev sanki hayal ettiğin bir evin olacak. Bir ev alıyorsun demek ki. Bu ev de sizin hayalinizdir. Bu kişinin ismi ne ile A H harfi olanlardır. Çok güzel bir manzara sahibi, çok mutlu gülüyorsun, çok sanki dileklerine diyorsun kavuştum. Yani bu nedir? Çok size iyi gelecek inşallah bu ev. Bereket, hayır var içinden diyelim size. Yüz yüze bir kişiyle konuşuyorsunuz. Dört kişilik bir sohbet var. Birlikte sohbet ediyorsunuz. Bir konuşma oluyor aranızda. Bir de baksana karıncanız diyor ki bak evinize girmiş bu karıncalar. Karınca berekettir. Evinize bereket düşüyor. Bütün sıkıntılar dökmüşsün zaten. Sıkıntılar bitecek. Sıkıntılar daha o kadar bolluk yani mutluluk yaşıyoruz. Küçük bir sıkıntı bize çok geliyor. O sıkıntı bitiyor. Allah'ın izniyle mutluluk yakın bir zamandadır. İki kapınız var. Biri küçük, biri büyük. Bir kişi oturmuş sanki böyle hazırdır ama bir kişiyi yani gözlüyor, acaba ne zaman gelecek, bekliyor, gözü yoldadır. Ama hala kimse yok, hala kimse görünmüyor. Gelecek çok gözün yolda, bu bayramdan sonra size geliyor bu kişi. Gelecek, sizi mutlu etmeye çalışacak. Mesela bir erkek yan yana durmuşsun, bir gelin ve bir damattır. İkiniz oturmuşlar masada, sanki evlenecekler. Ama kalabalıklar yok. Bu kalabalıklar acaba gitmiş yoksa gizli evleniyor ya da gizli evlenecek ya da resmiden böyle gizli duruyor olabilir. Onu bilemiyorum doğrusu. Desen çünkü göremiyorum. Kimse etrafından yok onları. Kalbini sana ayıran bir kişi sanki bir kuş, bir müjde ondan getirecek size. Atına binmişsin, atın bembeyaz, yolun açık, bir mutluluğa yani yol koymuşsun, mutluluğa koşacaksın. Sanki böyle prensin size koşuyor geliyor. Sizi seven çok iyi, yakışıklı bir erkektir. Orta boylu, biraz kumralıya benzeyen biri var. Arkadaşlar boğazım kuruyor, kusura bakmayın. Bilmiyorum, boğazım kuruyor biraz. Nedense. Bir sanki bir ağaçtır canım. Bu ağaç çok güzel bir ağaç. Umut vermişsin. Umut olmuş. Sanki yıldırım çarpmış gibi. Sevdiğin kişidir. Sanki yıldırım çarpmış, nazara gelmiş aşkınız neye gelmiş? Bu kişi dağılmış, darmaduman olmuş. Sanki eskiden seni seven kişi değil gibi düşünüyorsun. Ve ondan sonra bir yağmur yağıyor. Bu yağmur da merhamettir Allah'ın izniyle. Merhamet olacak. Kafan biraz karışık, çok karışık bir dönem geçiriyorsun. Seninle bir bayan yan yana sanki bir kişiye böyle selam veriyorsunuz.
Bir de bir yerden nişan tutuyorsun. Sanki bir kuşu vurmak istiyorsun. Kuşu vurmak ve müjdelerini geri çevirmektir. Bir savaş alanındasın. Sanki bir savaşıyorsun canım. Bir kedi oradan size bakıyor. Bu kedi neyse böyle nankörlük yapmış biri olabilir. Size çok iyilik yapmış olabilirsin ama o nankörlük yapmış olabilir diyelim size. Arkadaşlar sanki bir kişi de nasihat ediyor size de hiç istemiyorsun onun nasihatini. Bayraklı bir kapının önündesin. Mahkemeniz 14'lü vakitten gerçekleşecek. 14 vakitten bu mahkeme size iyi bir haber getirecek. Belki ay, belki hafta, belki gün ama güzel bir haberler geliyor. Güzel bir haberler gelecek. Allah izin verirse. Beklendiğin bir haber var. Bekliyorsun, umarım o beklendiğin haber yakından gelecek. Biraz dedikodu konuşulmuş, biraz kelimeler konuşulmuş. Bir erkektir gidip geliyor. Sanki bugün iyi, 2-3 gün sonra daha değişik. Ne arıyor, ne soruyor. 2 gün iyi, üçüncü, dördüncü, beşinci günü de gene kötü. Bir arıyor, bir aramıyor, bir soruyorsun. Yani hep kendini üstüne diyor, seni suçlu buluyor. Yani bir huy öyle, yapısı öyle. Artık diyorsun ki ben beklemem bunu, hak ediyor doğrusu. Bu kimse hak ediyor. Ben de söylüyorum. <clears throat> Özür dilerim erkeklerden ama hak ediyor. Seviyorsan sev, sevmiyorsan bir arama ya da terk etme ya da hoşuma gitti konuşacağım ya da bir şey. Zaten ne bir şey faydan dokunuyor ne bir şey yani. Bu nedir? Sözde benim canımdır, eşimdir, bilmem neyimdir, boş konuşuyorsun. Bir bayan sizi bekliyor, sanki böyle kollarını açmış, güneşi parlak, güzel bir kariyeri var. Ya yüksek memur olabilir ya da çok böyle varlıklı bir bayan olabilir. Ve bordo bir elbise, altından da sanki önü daha değişik, altın sarısı üstünden, bir de bir taç başından yüksel, yani yüksek bir ya memurdur ya çalışıyor ya zengindir olabilir diyelim. Ve ay ve güneş parlıyor önünden, çok bolluk, bereket elinde var bu bayanın. Tertemiz sanki cam gibi böyle bir su önünden geçiyor. Bütün bunlar berekettir, hayırdır yani. Hayır berekettir. Bu kişinin isminden G ile Ç, R harfi olan bir bayandır. Bu size çok iyi gelecek. Bereket veriyor, bereket oluyor bu bayanın. Elinde çok bereketli bir bayandır.
Bir böyle çok güzel böyle ne diyeyim size, çok temiz bir küçücük böyle sanki böyle küçük bir böyle su geçiyor. Ne diyeyim? Pınardan su geçiyor. Böyle pınardır. Bu pınarın başındasınız sanki. Bir de bir ceylan önünde, bir kurt önünde, bir tavşan önünde. Bunlar senindir. Bu suyun üstünden durmuşsun. Acaba onlar su içecek, ne yapacak? Arkandan da bulutlar var. Yanında da yan tarafın bu sağa sola ağaçlar var. Yani tavşan müjdeli haber birisine götürür gönderirsin. Bir de kurt sanki ne kadar veriyorsun doymuyor. Yani hep yani istiyor. Bir de ceylan, güzel bir evlilik hayatınız olur. Genç bir erkeklerimizdir. Bu genç erkeklerimin isminden Ç ile R, A harfi olan kişilerdir diyelim. Yani bir kişinin isminden. Çünkü herkese bir şey içindedir. Yani size uyanı alın, uymayanı başkasınındır. Evrene gönderin. Yani sizin olmayan olmaz, başkasınındır canım. Boğazım tamamıyla kurudu. Ve bir bayan petrol mavisi bir nişan katı üstündedir. Ve bir de bir beyaz giymiş gömlek, pantolon da siyahtır. Çok güzel bir papyon takmış ve sanki birlikte bir yere gidecekler. Bir araba bekliyorlar. İkisi de nişanlıdır. Sanki böyle yol kapalıdır şimdilikten. Şimdilikten gidemiyorlar. İsminden D ile U, E, T harfi olan bir bayandır. Ya şu isminden ya isminden. Şimdi nişanınız gecikmiş olabilir. Bir yani gene Allah'ın izniyle olur. Çünkü yolunuz kapalı. Sanki böyle kocaman kocaman bir ağaç kırmış da yola koymuş. Yolunuz şimdi engelli. Yani şimdi biraz bekleyeceksin. Tamam, hazırlık yapmışsınız, doğrudur. Ama biraz beklemek zorundasın. Bekleyeceksin yani bunlar olacak bu nişan. <clears throat> Arkadaşlar, bir erkek sanki elini kaldırmış bir bayanı tokatlamaya. Ama bir erkek orada engel olmuş, bir bayan da var. Bir bayanın saçları kızıldır. Böyle arkadan bağlamış, çok güzel. O teki erkek de biraz esmere kaçıyor. Zayıf biridir.
O bir erkek de beyaz giymiş. Saçları uzun bu erkeğin. Bayanın saçları topuzdur ve böyle bakır kızılı. Böyle sarıya kaçan da kumrala kaçandır. Sanki bu uzun saçlı böyle elini kaldırmış ve tokatlayacak. Ama o tek erkekle bayan engellemiş. Ve bunlar artık nedir? Neden bunu tokatlamak istiyor? Kıskançlık tutmuş. Bir de bir sanki bir evin önünde, bu evin önünde sanki böyle bir türbe olabilir. Ya da tarihi bir yer olabilir. Artık nedense bir kıskançlık aralarına girmiş. Böyle tokatlamak istemiş ama tokatlanmamış. Yani böyle elini tutmuş bu kişi. Bir oturmuşsun, bir bayan oturmuş, bir erkek de ayaktadır. Bir erkek saçları beyaz, sakalları beyaz, size kitap açmış. Bu kitap beşli vakitten açacak size. Açmış, dualar ediliyor. Ve iki kişi de bu erkeğin arkasından bu imam hoca büyük bir şey var. Yani bunun isminde H ile I, L, A harfi olan bir kişi olabilir. Bu hocadır. Bir harf bunlardan bir harf isminden var. Size çok iyi gelecek. Bu nedir? Yapıyorsun ya da yaptırıyorsun. Hayalin çocuklarındır sanki. İkiz çocukların olacak ve iki çocukların bir erkek bir kız Allah'ın izniyle. Ve gözün yolda bekliyorsun ne zaman hamile kalacağım. Ve Allah'ın izniyle dörtlü vakitten hamile kalıyorsun. B harfi olan ve E harfi, İ harfi bayanlara geçerlidir. Bir hamilelik haberi alabilir. Arkadaşlar baya boğazım kurudu nedense bugün acayip kurudu. Bir maşallah sihirli bir elim var. Elini neye atarsın yapabiliyorsun. Alnından da bir göz var. Sanki diyor ki falcıların üç gözü var, doğrudur. Bir göz alnından gerçekten bakın. Yani bilim adamlar dahi söylüyor. Gerçek falcılar ama. Bir de gözleri de ekilir. Yani böyle çok his ediyorlar. Aşırı derece hisleri de kuvvetli. Bir tabağınıza bakalım arkadaşlar. Tabağınızı da boşaltalım. Boşaltıyoruz.
Görüyorsun gözyaşınız, sıkıntılarınız. Hepsi döküyorsun, döküyorsun. Bir de balığınız var, hanenize balık düşecek. Bir kişi sanki yasta böyle üzgün, üzülmüş bir durumdan. Çok kafa karışıklığım var. Çok şeyler var, anlatacak şeyler var. Bu anlatacak şeyler çok var. Yani diyorsun ki hangisini anlatayım, hangisini anlatmayayım gibi bir kafadasın. Biri senin önünden senden özür diliyor. Yani sen iki çocuk sahibisin, iki bebek var. Biri çok küçük, dizinden biri yürüyor. Ama bu kişi pişmandır, senden özür diliyor. Bir kurban vereceksiniz. Kurbanınız hazırdır. Ama kurban bayramdan ama şimdi söylemişsin, söylemek zorundasın. Kafa karışıklığı var canım. Bir mutlu haber bekliyorsun. Bir de bu mutlu haber size iyi gelecek. Bir yılanınız var. Bu yılan sanki hanenize giriyor. Böyle girip çıkıyor. Sanki haber taşıyor gibi. Başka kişi başka yerden bu haberleri alıyor sizden arkadaşlar. O da olabilir diyelim size. Böyle bir pınar başındasın canım. Çok böyle kocaman bir nehir de var. Bu nehir bembeyaz bir nehir. Su köpükleniyor, beyaz oluyor. Arkandan bir haber alırsın, müjdeli haber. Çünkü güvercinin havadadır. Ve sanki tavşanın karşıda sizi bekliyor. Gereksiz bu nehiri geçseniz zor gelebiliyor. Ama bu tarafta bekliyorsun. Acaba nasıl geçeceğim? Bir ormandasın. Geçersin. O ondan sonra geçtiği zaman böyle basamak basamaklar var. Bir sürü basamaklara geçeceksin. Bu kişinin isminden Y ile U, L, L, iki L harfi olan bayanlara yani bu sıkıntılardan kurtulacaksın. O bembeyaz şelale değil de nehirdir. Sıkıntılarını hepsini döküyorsun Allah'ın izniyle. Hepinizi çok seviyorum. Kusuruma bakmayın. Sesim böyle kısıktır. Bu kadar konuşabiliyorum. Çünkü boğazım yapış yapış ve hayırlı Ramazanınız bitti. Az kaldı Allah'ın izniyle zaten Cuma günü bayramdır. Ve şimdi zaten Perşembe günüdür. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun canım.